Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ama yani kör bir sahabiye öğrettiği vesile duasından bahsedeceğim. Dilerseniz duanın okunuşuna geçelim. Daha sonra ise hangi faziletlere sahip olduğundan bahsedelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'elüke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyina Muhammedin nebiyyirrahme. Ya Muhammed, inni eteveccehu bike ila rabbike lituqda haceti. Ey Allah'ım! Ben sana yalvarıyorum. Bu hacetimin görülmesi için rahmet nebisi olan Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile sana yöneliyorum. Ey Allah'ım! Onu bana şefaatçi kıl. Kıymetli kardeşlerim, duanın okunuşu ve manası bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi faziletinden bahsedebilirim. Tevessülün açıkça belirtildiği bir rivayette Tirmizi, Nesai, Beyhaki ve Taberani rahimehullah'ın meşhur sahabi Huneyf oğlu Osman radıyallahu anh'tan sahih senetle rivayet ettikleri şu hadis-i şeriftir. Ama kör bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek, Ya Resulallah, Allah'a dua et de benim gözlerimi açsın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, İstersen dua edeyim. Fakat sabredersen o daha hayırlıdır buyurdu. Adam, dua ediniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de adama, adab ve erkanına riayet ederek güzelce abdest alıp şu duayı okuyarak Allah'a yalvarmasını emretti. Kıymetli kardeşlerim, az evvel okumuş olduğumuz duayı okuyarak adam bunu yapar yapmaz gözleri açılmış olarak geri döndü kıymetli kardeşlerim. Diğer bir rivayette İbni Huneyf radıyallahu anh, yemin ederim ki biz bir müddet konuştuktan sonra henüz yerimizden ayrılmamıştık ki bir de hemen adamın yanımıza sanki gözlerinde daha önce hiçbir şey yokmuş gibi geldiğini gördük demiştir. Bu hadis-i şerifte tevessülün yanı sıra çağırma da mevcuttur.
Bu hadisi şerifi Tirmizi rahimehullah sahihinde, İbn Mace rahimehullah süneninde, Hakim rahimehullah El-Müstedrek adlı eserinde sahih senetle rivayet etmişlerdir. Celaleddin Es-Suyuti rahimehullah'ın da El-Cami'ul Kebir ve Sair'inde zikretmiştir. Tevessülü inkar edenler, bu olay ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatta iken olmuştur diyemezler. Çünkü bu gibi sözleri makbul değildir. Zira bu duayı ashab-ı kiram ve tabiiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra da ihtiyaçlarının yerine getirilmesi için okumuşlardır. Taberani ile Beyhaki rahimehullah'ın rivayet ettiğine göre bir adam Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halifeliğini sırasında bir ihtiyacı için durmadan gelip giderdi. Fakat Hazreti Osman radıyallahu anh ne onun işine bakardı ne de onunla ilgilenirdi. Adam bu halini sözü geçen hadisin ravisi Huneyf oğlu Osman radıyallahu anh'a şikayet etti. O da adama, git güzel bir abdest al, sonra mescide gelerek namaz kıl ve ey Allah'ım ben sana yalvarıyorum. Rahmet nebisi olan senin peygamberin Muhammed ile sana yöneliyorum. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ihtiyacımın temini için seninle Rabbime yöneliyorum de ve ihtiyaçlarını söyle dedi. Adam hemen gitti, kendisine denileni yaptı. Sonra Halife Hazreti Osman radıyallahu anh'ın kapısına gelince hemen kapıcı gelip adamın elinden tutarak Hazreti Osman radıyallahu anh'ın huzuruna çıkardı. Hazreti Osman radıyallahu anh adamı yanına oturttu ve ne ihtiyacın varsa söyle dedi. Adam da halini anlattı. Hazreti Osman radıyallahu anh da isteklerini hemen yerine getirtti ve bundan sonra da ne ihtiyacın olursa derhal bana haber ver dedi. Adam Hazreti Osman radıyallahu anh'ın yanından çıktığı vakit İbni Huneyf radıyallahu anh ile karşılaştı ve ona, Allah seni hayırla mükafatlandırsın. Sen bana o sözleri söyleyinceye kadar ihtiyaçlarıma bakmıyordu dedi. İbni Huneyf radıyallahu anh da, yemin ederim ki o sözleri ben söylemedim. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gözleri görmeyen bir ama gelerek halinden şikayet ettiğine şahit oldum dedi ve daha önce geçen hadisi şerifi zikretti.
Kıymetli kardeşlerim, bu duanın etkisi çok fazladır. O yüzden bir daha duanın okunuşuna geçelim, tekrarlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'elüke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyina Muhammedin nebiyyirrahmeh. Ya Muhammed, inni eteveccehu bike ila rabbike lituqda haceti. Ey Allah'ım, ben sana yalvarıyorum. Bu hacetimin görülmesi için rahmet nebisi olan peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile sana yöneliyorum. Ey Allah'ım, onu bana şefaatçi kıl. Kıymetli kardeşlerim, bu duanın fazileti böyleydi. Çok etkili bir duadır. Umarım bu dua ile amel edebilirsiniz. Videomu seyrettiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz sevinirim. Destekleriniz sayesinde daha fazla kardeşimize ulaşabiliriz. Böylelikle sizler de sevaba ortak olabilirsiniz. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.